Buradaki amacımız bizim drone teknolojisini geliştirebilmek ve dronları drone for good dediğimiz anlamda, yani savunma sanayinin dışındaki alanlarda kullandırabilmek.
Evet. Burada peki sanayi kısmındaki işbirliklerinde, şimdi işin aslına baktığımızda bir üniversite bacağı var.
Evet.
Bir büyük sanayi kuruluşları bacağı var. İkincisi, üçüncüsü de aslında girişimler tarafı var.
Evet.
Buradaki süreçte üniversitenin rolünden bahsettiğin sanayi tarafı neler yapıyor? Yani bu girişimler tarafındaki çıkan fikirlerin biraz daha olgunlaştırılması, daha böyle üretim sayıların arttırılması noktasında mı yer alıyor ya da know-how mı sağlıyor? Biraz daha açabilir miyiz hocam?
Aslında buradaki amacımız bizim hem bir platform oluşturabilmek. Yani Ar-Ge yapan firmalarla büyük sanayiciyi, bir üretim yapan firmaları bir araya getirmek.
Evet. Üretim yapan, evet.
Bunun arkasında üniversitenin bilgi ve altyapısını da destekleyerek bir ürüne dönüştürebilmek, bu platformu oluşturabilmekti.
Evet.
Bizim üniversite sanayi işbirliğindeki açıkçası anlayışımız da, anladığımız da bu. İnşallah bir sonraki belki konuşmamızda da bahsedeceğim. Teknopark'ta bizim amacımız üniversite olarak bir emlakçılık değil, gerçekten Ar-Ge firmalarını efendim kendi bünyemize katabilmek, sanayicimizle iç içe olabilmek.
Katma değer yaratmak.
Dolayısıyla biz şu anda bu Ar-Ge firmasıyla büyük üretici kuruluşu bir araya getirdiğimiz için de hakikaten çok mutluyuz. Belki de takip edilmiştir sosyal medyadan olsun. Şu anda ihracat dahi anlaşması yaptılar. Bu bizim üniversite için çok.
Çok güzel. Hangi ülke?
İngiltere.
İngiltere.